Birçok sebepten dolayı hepatite yakalanma riski var. Ortak kaptan yemek yeme, ortak kaptan su içme, havuza girme, öpüşme, sevişme, öksürme, aynı tuvaleti kullanma veya diş doktoruna gidiyorsunuz, diş doktoru hijyenik değildir, <laughs> bulaşabilir. Steril olmayan aletler kullanıyorsa. Vardı öyle bir diş doktoru, milattan kalma. Adamın hiç <laughs> şey yoktu. Hijyen sıfırdı. Girdiğimde çıktığım bir oldu, kaçtım. Gördüm bir defa ama <laughs> gördüm. Böyle bir steril olmayan bir doktor gördüm nihayet. <laughs> Efendim kulak deldirme, kulak delirken alet kullanılan alet edevat, ee, cerrah ameliyat sırasında kullanılan aletlerin hiç steril olmaması, efendim ee, sünnet olurken, çocukları sünnet ederken kullanılan makaslar, tıraş, jilet vesaire vesaire çeşitli yollarla bulaşabilir. Yani hepatit B çeşitli yollarla bulaşır. Görüldüğü gibi burada en önemli belirtisi nedir? Cildin sararması, gözün beyaz kısmının sararması, iştahsızlık, halsizlik, ateş, eklem ağrıları, bulantı, kusma, karın ağrısı, çok çeşitli belirtileri var. Yani sarılığın ne olduğunu az çok herkes biliyor. Dünyada dört yüz milyon, Türkiye'de üç milyon kişi hepatit hastası. Hepatit virüsü altı aydan daha uzun bir süre içerisinde tedavi edilemezse, yani altı aydan fazla vücutta kalırsa kronikleşmiştir. Kronikleşirse, tedavi edilmezse, ihmal edilirse siroza dönüşebilir. Bu da karaciğer kanserine dönüşebilir. Tehlikeli olabilir. Dikkat etmek lazım. Evlenirken eşinizden kan tahlili yaptırmak, yaptırmasını istemeniz gerekir. Var mı bir rahatsızlığı vesaire vesaire, yoksa size de bulaşabilir. Evet, bu virüs tehlikeli. Bundan daha tehlikeli olan bir virüs daha var. Hepatit C virüsü. A virüsü biraz daha hafif. C virüsü, hepatit C daha tehlikeli. Onda siroza yakalanma riski daha yüksek. Evet. Şimdi hastalık malum sarılık. Tedavisi ne? Önemli olan tedavisi.
Evet, Avrupa'da birçok ülkede deve dikeni diye bir bitki var. Türkiye'de de var. Her yerde yetişir deve dikeni. Deve dikeni ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Belge bilgi var elimizde. Konuşabiliriz. Deve dikeni tohumu. Bu tohumu. Geçen vatandaşın birisi elimizde otuz ton deve dikeni tohumu var dedi. İyi maşallah maşallah. Numune gönder, numune gönderdi. Deve dikeniyle ilgisi yok. Gördüğünüz gibi deve dikeninin tohumunun bazısı böyle gri, bazısı siyah. Yapısı, dokusu farklı. Tohumu. Deve dikeni tohumu diye adam bize otuz ton <laughs> ya, ya deve dikeninin birçok türü var. Hiç bilmediğimiz ve kullanılmayan deve dikenini satmaya çalışıyor. Araştırdık, hop. O kadar birbirine benziyor ki uzman olmazsan yandın, bittin yani. Hatta bir tanesi deve dikeni istedik. Vatandaş, bizim ürünü aldığımız vatandaş göndermiş yüz kilo hakiki deve dikeni değil. Bu ne yapıyorsun sen dedim. Yok abi bu hakiki deve dikeni diyor. Beni bile kandıracak. Adama bak ya. La ilahe illallah. Onun derdi para. Benim derdim sağlık. O para için mücadele ediyor. Elindeki malı satmak için burada beni uyuyor zannediyor. Her ürünü numunesini önce kontrol, gelen ürünü kontrol ederim. Hiç kimse dalavere yapamaz. Hiç kimse. Kontrol ederim. Uygun sağlarım. Alınmasına müsaade ederim. Şimdi deve dikeninin birleşiminde binlerce etken madde var. En önemlisi silibin, silimarin, silikristin, silidianin gibi flavonoidler, flavonoid glukozit türevleri var. Kuersetin, kemparol, saksifolin falan filan, laringin, luteolin, doymamış yağ asitler var. Oleik asit, linoleik asit, palmitik asit, steroller var. Kampesterol, kolesterol, sigmasterol ve yüksek oranda protein var. yüzde yirmi ila otuz oranda protein içerir. Müsilaj var. E vitamini, müsilaj. Müsilaj bütün kolajen tip bir, tip iki, tip üç, tip on altıya kadar kolajen tiplerinin tüplerinin hepsinin ham maddesidir. Yüksek oranda kolajen içerir. Ha, tabii bamyada daha çok.
Evet, ne işe yarar? Bamya. Yapılan birçok klinik araştırmasında her türlü kimyasal zehirlenme, her türlü kimyasal zehirlenme, her türlü mantar zehirlenmesine karşı dünyada en etkili bitki. Mesela bir mantar türü var. Foter gibi. Kal böyle büyük. İşte bu foter gibi, şapka gibi kocaman bir başı var. Ama çok zehirli. Çocuklar ormanda toplamışlar, getirmişler bana. Baba, mantar bulduk. İyi ki yemediniz. İyi ki yemediniz dedim ya. Ne oluyor? Niye? Çok zehirli. Pişirip yiyecekler. Aa, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. on miligramı amaratin denen bir madde içerir. on miligram adam öldürür. on miligram. Gram değil ha. on miligramı. Biraz yesen işte şu kadar miligram içeriyor. Şak gittin. Hastaneye yetişemezsin, öldün. Almanya'da hemen hemen her hastanede ve sağlık ocağında bu deve dikeninin özünden elde edilen zilibin, zilimarin bulunur. Bu mantar zehirlenmesinde hemen damardan serumla verilir. Bitti gitti. Yoksa mantarın birleşimindeki alfa amaratin kan, şey, karaciğer hücrelerine yapıştı mı zehirler. Öldürür, hücreleri öldürür. Çok tehlikeli. İnfüzyonla damardan verilir. Tamam, şart gitti. Almanya'nın Mainz şehrinde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılan şey, on sekiz kişi mantar zehirlenmesine yakalanmış. Hemen zilibin damardan veriliyor, tedavi ediliyor. Artweil ekibi yetmiş yedide, Bertweil yetmiş yedide, Flucci seksende, bin dokuz yüz seksende, Fogul bin dokuz yüz seksende bunlar ayrı ayrı uzmanlar, doktorlar, ekipleri mantar zehirlenmesi olan hastaları tedavi etmişler. Evet. Koch ve ekibi, Raufen ve ekibi, Şirime ve ekibi, Ziplikova ve ekibi bin dokuz yüz yetmiş üç, altmış sekiz, seksenli yıllarda çeşit çeşit zamanlarda kimyasal madde zehirlenmesi olan hastaları tedavi etmişler. Kimyasal madde zehirlenmesi. Kimyasal madde zehirlenmesi nedir? Efendim, tetrakarbon, tetraklorkarbon zehirlenmesi. Kimyasal madde zehirlenmesi.
Galaktosamin zehirlenmesi, tios, tioasetamid zehirlenmesi, parasodyum, parasodyum bir element, elli dokuz atom numarası elli dokuz, çok nadir bilinen bir element zehirlenmesi gibi zehirlenmelerde hemen devreye deve dikeninin tohumundan elde edilen ekstrakla enfüzyon damardan veriliyor. Şak bitti gitti. Martinez ve ekibi seksen sekizde, Lang Pechlow seksen üçte, Ortenberg ve Tuzodonova seksen dörtte kimyasal zehirlenme olan hastalar üzerine enfüzyonla kimyasal zehirlenenler hastaları tedavi etmişler. Alkol zehirlenmesi, aşırı alkol içenler veya burada literatürde pek geçmeyen kandida zehirlenmesi. İçilen alkol etil alkol. Karaciğer bunu değiştirir, dönüştürür. Neye? Suya ve karbondiokside vücuttan atar. Metil alkol nedir? Bu geçen sene yüz on beş kişi sahte alkolden öldü. Metil alkol mantar üretiyor. Kandida mantarı üretiyor. Kandida mantarının bir çeşidi yok. Kandida deyince herkes zannediyor ki bir çeşit mantar var. iki yüz elli bin çeşit mantar var. Bağırsakta iki yüz elli bin. Candida albicans en yaygın olan, bunu iki yüz elli alt türü var. Candida glabrata, bunun da iki yüz elli. Candida kuseri, Candida psoidi vesaire vesaire bir sürü Candida türü var. iki yüz elli çeşit mantarın iki yüz elli çeşit hepsinin alt türü var. Çeyrek milyon Candida var. Candida deyince basit bir şey zannediyorlar. Bağırsak kene gibi yapışıyor. Tüketmiş olduğun un mamullerini, mantı makarna, tahıl, her türlü tahıl, pirinç, patates. Patates tahıl değil, o da nişasta içerdiği için. Arpa, yulaf, çavdar vesaire vesaire. Hepsindeki polisakarit, nişastayı şekere dönüştür, dönüşen her şeyi zehre dönüştürüyor. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol. Bunlar bağırsakları yakıyor, yanan bağırsak deliniyor. Delinen bağırsaktan her türlü zehir kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğerin arıtamadı, karaciğer yoruluyor, yağlanıyor, karaciğeri zehirliyor. Bağırsakları zehirliyor, karaciğeri zehirliyor. Evet, Martinez vesaire vesaire bu ekip de yine karaciğer zehirlenmesini kimyasal madde tedavi etmişlerdir. Ee, <clears throat> bu da başka bir ekip. Yedi büyük çalışma yapmışlar. Siroz hastaları üzerinde Feller ve ekibi, Fintelman, Albert vesaire vesaire vesaire. Bunlar da siroz iki bin yüz altmış dokuz siroz hastasını Komple set kullanırsanız tamamen tedavi edebilirsiniz. Sadece deve dikeni kullanırsanız baskılarsınız, faaliyetini durdurursunuz. Sadece deve dikeni yetişmeyebilir. İşte burada Limsa devreye giriyor. kırk çeşit bitki ekstraktı içerir. Ne var bunda? Çok yüksek oranda, çok yüksek oranda zencefil, sarımsak, sirke, limon ve kırk çeşit bitki ekstraktı. Zerdeçal, zencefil, altınbaşak otu, alıç, karanfil vesaire vesaire. Çok merak edenler bakabilir. Bu set kullanmak lazım karaciğer zehirlenmesinde, kimyasal veya mantar zehirlenmesinde. Yani mantar zehirlenmesinde hemen serum, arkasından tedavi amaçlı komple set kullanmak gerekir.